Daha böyle yukarıdan bakmak lazım, büyük resme bakmak lazım. Bakın, Bank for International Settlements eski başkanı Agustin Carstens kendisi Finternet diye yazdığı şeylerini ortaya koydu, planlarını. Buradan IMF'e, IMF'ten de merkez bankalarına talimat gitti. Herkes bir merkez bankası dijital parası çıkartmak durumunda, IMF üyesi olan herkes çıkartmak durumunda. Merkez Bankası dijital parası programlanır para. Agustin Carstens'ın hayalindeki dünyada bütün varlıkların karşılığında bir token olacak. Bir token, jeton gibi mesela. Bir yani kripto varlığa dönüşecek sizin eviniz, malınız, mülkünüz, şirketteki payınız, bankadaki paranız, her şeyiniz bir token olacak. Hepsi programlanabilir olacak ve istenildiği anda sadece bir düğmeye basılarak bunlar işlevsiz hale getirilebilecek. Siz o parayı hiçbir yere gönderemeyeceksiniz. O parayla döviz alamayacaksınız, altın alamayacaksınız, bir şey satın alamayacaksınız. Ya sadece onların dediği yerlere gidebileceksiniz filan. Sizi tamamen kontrol altına almak isteyen bir yapı. Tabii ki böyle olmak zorunda değil. Bunun getireceği çok büyük avantajlar da var ama kötü niyetli hükümetler söz konusu olduğunda tam bir distopyaya doğru bir gidişat söz konusu bu yapıda. İşte bizde de işte yok MASAK el koyacak, bakacak, bilmem ne yapacak. Efendim burada keyfiyet söz konusu değildir falan diyor. İnsanlar bir dakika, yani biz bu ülkede deprem sonrasını yaşadık değil mi? Deprem oldu.
Evet.
Deprem sonrasında da bu şey iletişimciler ne yaptılar?
Twitter kapattılar.
Kapattılar. Hangi şeyden, mahkemeden, hangi alandan bir şeyle, raporla, incelemeyle bu Twitter'ı hangi gerekçeyle kapattılar?
Bilmiyoruz. Bir açıklama yapmadılar.
Bilmiyorum. Demek ki tamam, bitti işte.
Instagram'da benzer şekilde 10 gün kapattılar.
Demek ki böyle şeyler olabiliyor Türkiye'de. Kaç kişi peki bu olaydan sonra hangi bakan istifa etti, biz yanlış yapmışız dedi, bu kadar insan şeydeki yani.
Tunç Beyciğim, daha geçtiğimiz gün Tele1 ve kayyum atandı.
Hani tabii ki yani
3 saat içinde oldu. Yani daha hani dosya bitmemiş, yargılama yapılmamış, hüküm yok, iddianame yok, ifadesini vermemiş.
Dosya etmemişti ki, adam ifadesini vermemiş.
tabii ki yani işte dünyada işte böyle bir kötü niyetli hükümetlerin eline böyle bir çok daha büyük yetkiler veren bir yapıya gidiliyor.
Aynı gün içerisinde 3 saatte kanala kayyum geldi.
Bunun karşılığında da tabii ki kripto paralar var. Burada konuşmak istiyorum, bazen konuşamıyoruz. Ama orada da mesela Başkan Trump'ın bu deha yasası çıkarttı. Adam dahiyane bir iş yaptı ya. Buna karşı Amerikan dolarının dijital hali olacak ama kripto para Ve bunun için de gidip Amerikan hazinesinden tahvil bono alınması gerekecek. Ya da elinizde varsa bunu çıkartabileceksiniz. İnanılmaz talep artışı var bu paraya. Bütün bu şeyleri şey yapıyor, bertaraf edebiliyor. Yani şunu demek istiyorum, yani Türkiye'de böyle şeyler daha çok konuşulur, edilir. Bu dünya çapında bir sorun ve burada bir kötü niyet söz konusuysa ona daha da fazla yetki veren bir şey var. Merkez Bankası dijital parası. Herkesin buna karşı uyanık olması lazım.
Peki ikinci bir konu bu vergi yasasının içerisindeki vergi düzenlemeleriyle ilgili CHP'li vekiller tabii çok büyük bir reaksiyon gösterdiler. Bir MHP'li vekil hem de Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Kalaycı, o da çok büyük bir reaksiyon gösterdi. Çünkü özellikle MHP tabii KOBİ'lerde, esnaf dünyasında falan, bu arada az önce canlı olarak gördüğünüz görüntüleri Kartalkaya davasının 3. duruşması şu an itibariyle başladı. Ve orada Emre Sercan iki arkadaşım duruşma salonunun içerisinden aktarıyor. Katiller geliyor diyerek mağdur aileler. Evet, bu görüntüler buradan şu anda Bolu Kartalkaya'dan geliyor. İhmal değil, olası kast. Herkes adalet arıyor sizin anlayacağınız. Birazdan ikinci saatimde zaten Emre Sercan 2'ye de bağlanacağım ve oradaki son gelişmeleri elbette ki aktaracağız. Türkiye'nin nabzını tutmaya, teyitli bilgileri ekranda sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Diyor ki MHP'nin Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Kalaycı, vergide bir yapılandırma, bir af gelsin.
Hı hı.
Mümkün mü böyle bir şey? Ya zaten kimsenin bir şey ödediği yok ki.
Tabii ki normal böyle şey istemeleri.
Sadece çalışan kesim ödüyor yani, hani bordro mahkumu dediğimiz kesim ödüyor.
Elbette yani. Tabii öyle yani.
18 defa falan vergi affı geldi benim hatırladığım.
Tabii.
Gelir mi gene?
Ne oldu? Bir tahsilat olmuyor ki.
Yapılandırma diyoruz diyor mesela, işte af değil diyor filan.
Yapılan
Bizde böyle bir...
Yapılandırma işte bölüyor, bir bölümünü ödüyor, bir bölümünü affediyor filan.
Ben bilmem, Mehmet Şimşek bilir. <laughs>
<laughs> Mehmet Şimşek'le ilgili sizin pek yani olumlu bir kanaatiniz yok. Dolayısıyla yani bir yandan ihaleler aynı şirketlere gidiyor, bir yandan vergi yasası talep ediliyor, bir yandan da biz 5 TL'lik simit için kuyruğa giren insanlar.
Yani verilere